Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Urf modunda Heimerdinger oynuyoruz. Taretlerimizi koyacağız. E atacağız, stun atacağız. W ile gireceğiz adamlara. Hadi bakalım. Heimerdinger'de bu arada en çok sevdiğim şey stun attıktan sonra ulti W yapıyorsun. Böyle alanın üstüne boşalıyorsun ya. Ona bayılıyorum.
A few moments later.
Eklemedir hocam. Arkadaşlar ben mid'e gidiyorum bu arada. Gelmezseniz sevinirim. Çünkü Heimerdinger'le mid'de tek başıma oynamayı çok severim. Kanka sen kestikçe koyacağım bu arada, haberin olsun. Hadi kanka. Ananı avradını! <laughs> Ya kötü başladık ya. Adama laf ettik bir de. Tüh. Bu arada bir şey geçti ama. Kötü başladık ama toparlayacağım. Hele ki ya biraz önce alırdım ben aslında onu ama niye öyle oldu?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kanka nereye geliyorsun? Ölsene oğlum. Abi nasıl ölmüyorsun? Lan git. Aa, 2v1 ben de alırım birader. Bak. <laughs> Kankam ya. Zonya'm biterse. Bu arada sen ne yaptın ki? <laughs> Hadi güle güle. <laughs> Hadi bakayım. Oha. Ölmedim o çocuk cidden ya. Ama base'e gitmiştir herhalde.
Ölün lan! Öldü. Pyke nerede? Pyke de gelsin. Abi Zed gelip beni kesecek mi? Yok, Zed bota gitti. Topa gitti. Güzel. Oğlum sen ne yapıyorsun burada? Manyak herif. Hadi eyvallah kanka. <laughs> Evet, Urf modunda Heimerdinger nasıl oynanır? Onu öğretiyoruz. Tabiri caizse. Aa. Neyse biz de bir bez. Öl! Ölmedi! Aa, kötü oldu. Kim var la burada? Bana ne var? <laughs> Hadi eyvallah kanka. Böyle oynamayı öğrenin de gelin. Yargı modon. Yok mu? Daha fazla gönder, daha fazla. Oo, Fiora. Fiora'yı dövebilir miyiz ki acaba? Ya çaldın ama biliyorsun değil mi? Yaptığın hareket hiç hoş değildi yani. Kankuşum. Arkadaşlar bak Zhonya'm vardı, basmadım bile. Sıçra attım arada ama. <laughs> Oğlum bana... <laughs> Ulan ben yokken de bana ölmeyin ya. O kadar da değil arkadaşlar. Ya gösterme işte ya. Ölmedi mi o ya? <laughs> Neyse güzeldi güzeldi. Yanlış skill kullandım var diye yattım. Ama olsun gene de aldık yani. Şu an yanlış kullanımla bile adam kesebiliyor.
Ölmedin mi gerçekten ya? Ne? Ya bana ölmemek için çıldırıyor herifler ya. Uh-oh. Hayır! O kadar güçlüyüm ki kankam. O kadar çok güçlüyüm ki şu an. Zhonya'ya bile gerek yokmuş aslında da. Hayır ya! Ya ooo, herif her şeyi denedi. Ultiyi de kaçırmıştı ya. Aha, Wukong'a ulti mi geliyor? Kanka sen bir daha öldün. Yok mu üçüncü kill? Aga be. Onu da ben alsaydım keşke. Tüh. Neyse güzeldi güzeldi. Drake'i de alıp ondan sonra... Dur bakayım ne kadar kalıyor abi. Ya hayır ya. Abi böyle pusmazsın ama ya. Çok fenasın Fiora. Zed öldü mü? Zed de ölmüş. <laughs> Biz buradan bu oyunu bitireceğiz ya. Oğlum bir salın beni. <laughs> Hayır ya. <laughs> O kadar kişinin içinde yapabileceğim şeyin en iyisi buydu bu arada. Sen öleceksin orada. Oy. Hecarim gelmeseydi bu arada alırdım onu. Çok rahat alırdım bu arada. Gönlü sıçrar. Ben aldım. Hadi eyvallah. Şuradan mı geliyor lan? Şuradan mı geliyor? Rastgele. Allah buradaymış. Ya hayır ya. Ben alacağım onu. Hayır ya. Çaldı. Of. Niye çalıyorsunuz abi?
<laughs> Adamın aklını alırım, aklını. Gelsene lan. Oy. Ben alacağım. 19 kill. <laughs> Google'a pisi yazdığında ilk sap pisi çıkıyor arkadaşlar. Hadi bu da benden size tiyo olsun. Daha da başka bir şey söylemem. <laughs> Benim de bilgim o kadar çünkü. Ya bitiriyor musun? Harbiden bitirdi ya. Çok güzel maçtı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı unutmayın. Başka bir video görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.